Arkadaşlar merhaba. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Otostopla ülke değiştiriyoruz. Şu an şeydeyiz, Arnavutluk'tayız. Buradan Karadağ'a geçeceğiz. Arnavutluğun Durres ilindeyiz. Durres'ten Karadağ'ın neresine geçiyorduk? Budva'ya geçiyoruz. İkisi de sınır tarafındalar, yakınlar yani. Ama yakın dediğimde bir 180 kilometre falan gösteriyor. Hatta belki daha fazla olabilir çünkü 3 saat falan diyor arabayla. Bakalım artık şansımıza. İki kişiyiz. İki kişi otostop çok zor olmaz herhalde. 3 kişi çekerken bayağı zorlandık. Ama iki kişi de o kadar zorlanacağımızı düşünmüyorum. Tek kişi daha iyi oluyor. Çok fırsat geliyor önüne, bir şeyler denk geliyor böyle. Adam alıyor seni. Mesela kalacak yerine ayarlıyor ama fazla kalabalık olunca bunları yapmıyor. Sadece alıyor götürüyor. Bazen almıyor bile. İşte şimdi çıktık. Ana yol var.
Selam ya.
Ana yola yürüyoruz. 50 şey var bende. 50 lek var şimdi.
Yanlış alır.
50 lek de şey kalsın ya, hatıra kalsın. Türkiye'ye döndüğümüz zaman her ülkeden bir para.
Ben alıverem bari. Benim sana borcum var. Dondurma aldın ya.
Şimdi markete giriyoruz. Ne adım?
Dondurma aldın ya.
Ha doğru. Market. Yambe market. Burada market fiyatlarını da çekmek yasak herhalde. Bir dondurma alacağım şimdi. Ne ya? Hastayız da hastalığımız da yeni geçiyor ya. İyileştik bayağı ama. Bizde de güneş kremi var. Terleyince krem de çıkıyor. İyi olmuyor. Neyse şu dondurmaları marketten çıkalım. Videoya devam edelim. Abi dondurmamızı aldık şimdi. Bakın. İki tane aldım ben. Bunlar güzel oluyor. Bir tanesinin fiyatı 45 lek. Leke. Öyle bir şey. Bu da kaç para diyor? 100 lek 25 TL. 50 12,5 10 lira falan. 10-11 lira bir şey. Gayet uygun. Yok be. Küçük aslında. Tam avucumun içinde doluyor bak. Öyle ya, oturuyorsun ya. Hostelde çok vakit kaybettik. Yani bayağı oturduk. 200 saat. İbolar önden çıktı. İki kişi onlar çıktı. İki de biz arkadan ayrı ayrı otostop çekiyoruz. 4 kişi geziyoruz bakalım.
Şimdi yola devam. Bir de şu hareket çıktı bak. Arkadaşlar şimdi ilk otostopumuzdan indik. Adam Tiran'a gidiyordu normalde. Ama bizi bıraktı bu yol üstünde bir yere. Vora diye bir yer var. Vora'da indik biz. Sonra buradan İşkodra'ya, İşkodra'dan da şeye geçiyoruz. Montenegro'ya geçiyoruz. Karadağ'a. Oradan da nereye gidiyoruz? Ne? Budva. Aynen Budva'ya gidiyoruz. Adını unutup duruyorum ya. Adam yolundan ayrıldı. Başka ayrı bir yola girdi. İşte aşağıdan geçti falan. Bizi bıraktı yani. Bizim için uğraştı. Burada da iyi insanlar var. Ama otostop zor ya. Yani bence Türkiye'de daha basit. Daha önce de söylüyorlar zaten de. Burada biraz daha korkuyorlar herhalde sıkıntı olur diye. Hani mesela otostop biri alsa, kaza yapsa, başına bir şey gelir falan. Hem de şey oluyor ya, Suriyeliler falan geçtiğinden pasaportu olmazsa, yakalanırsa bunun da hapis cezası falan varmış. O yüzden burada biraz korkuyorlar. Şimdi buradan İşkodra Budva yolu işte. Belki direkt Budva'ya buluruz. Şans artık. Otostopa devam. Arkadaşlar şimdi geldik biz İşkodra'dayız. İşkodra falan diyorlar da. İşkodra diye yazılıyor. İşkodra diyor, okuyorlar bunlar. Yolda otostopta uyudum ben. Vallahi kendimden geçmişim. Sıcağın altında otostop çeke çeke vücut iyice şey oldu böyle. Arkadan da güneş vuruyor. Öyle bakalım, burada bir yemek yiyip şimdi tekrardan yola devam edeceğiz. Ahmet önüne gel, önüne gel.
Ne yapıyor lan bu? Arkadaşlar az önceki otostopta ben ölmüşüm ya. Kendim tekrardan izledim videoyu da harbi diyorum ölmüşüm. <coughs> Şu an bir otostopta çektik ve Karadağ'dayız. Sınırdan geçtik. Biz bu Arnavutluğun çıkışı yok ama. Biz çıkışa bastırdık sanıyoruz. Meğer Karadağ'ın girişine bastırmışız. Yani bize Arnavut'tan çıkıyorsun diye damga basmadılar. Gerçi girişte de damga basmadılar ama. Öyle yani, tek kapı vardı. Biz de çıktık ya. Karadağ'a gireceğiz diye yürüyorduk. Otostop çekmeyelim yani. Yürüyüp geçince otostop çekelim diye yürüyorduk. Arkadan biri durdu. İşte nereye gidiyorsunuz diye sordu bize. Biz de şeye gidiyoruz, Budva'ya gidiyoruz dedik. Tamam gelin götüreyim şuraya kadar dedi, gideceği yere. İşte biz ona bindik. Gidiyoruz, baktık sınır falan yok. Geçtik gittik. Sonra bugün bir sabah bir olay yaşadık. Biz yolda yürüyoruz böyle yola çıkmadan. Yani otostop çekmeye gidiyoruz. Önümde bir adam geçiyordu. Ben bir baktım yerde 5000 lek para var. Aldım hemen onu yerden. Baktım kimse de bu tarafa bakmıyor. Adam gidiyor. Ahmet dedi adamdan düştü dedi. İşte biz de gittik arkasından seslendik. Adamın parasını verdik. İşte teşekkür etti. Yola devam ettik. Ondan sonra biz bu hani dedim ya bizi otostop çekmedik ama aldı gideceği yere kadar götürdü diye. Oraya kadar götüren adam en son inerken alın dedi şu parayı. Destek olayım size ya. Geziyormuşsunuz böyle otostopla. Bu da benden size hediye olsun diyor. Adam profesörmüş. Eşinin eczanesi varmış. Yani maddi durumları iyi. Bize 50 euro para verdi. Sabah alsak o parayı yerden yine 50 euromuz olacaktı. Ama almadık, geri verdik. Haram diye. Şey yaptık bu adam geldi bize 50 euro verdi. Kendi isteğiyle. Her türlü 50 euro gelmiş oldu. Belki o parayı alsak bu gelmeyecekti. Yani böyle bir olay yaşadık. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu arada videoda buraya kadar da ülkeler arası otostop böyle oluyor. Tam sınırda video çekmedim. Niye çekmedim? Çünkü orası çıkış diye. Ben girişte video çekerim bu damga basarken diye şey yaptım. Ama meğer bir giriş varmış. Arnavutluk'ta böyle oluyor. Girişte çıkışta damga basmıyorlarmış. Bunu anladık. Şimdi Budva'ya doğru geçiyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.